Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Mekke sokaklarında peygamberin izinde ikindi ezanlarının eşliğinde namaza geçmeden kısa bir video. Arkamda bulunmuş olduğunuz mescit şecere, Arapçada şecere ağaç demek. Bunun bağlantısı Cin Mescidi ile alakalı. Şimdi oradan devam edeceğiz inşallah. Evet, şimdi Cin Mescidindeyiz. Burası Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'de. Biliyorsunuz ki Peygamber Efendimiz hem insanların hem de cinlerin peygamberiydi. İnsin ve cinsin peygamberi olan Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin her yerinde bir hatırası var. Buraya da şehrin dışında kalan bir bölgeydi. Yanında bir sahabeyle beraber buraya kadar geldiler. Hani burada bir yerde bilemiyorum. Sahabeye böyle daire çizerek bunun dışına çıkma dedi. Kendisi bu cin mescidinin olduğu alana geldi. Burada e, cinler kendisine iman ettiler. Peygamberlerini kabul ettiler. Ama bu bir hengameli bir durum oluşturdu. İçeriden o sahabeye emir vermişti. Bu çizdiği çizginin daire şeklinde çizdiği, çubukla çizdiği çizginin dışına çıkma demişti. O da sözünü tuttu, çıkmadı ama buradan çığlıklar, sesler geliyordu. Aleyhisselatü Vesselam için de endişeleniyordu. Bu kaygıyla beraber içi içini de yiyordu bu sahabenin. Sonra Aleyhisselatü Vesselam'a buradan cinlere peygamberliğini söylediği zaman onlar da şöyle dediler. Her peygamberin bir mucizesi olur. Senin de peygamberliğini gösteren bir mucizen yok mu ya Muhammed dediler. Az evvel videonun başında çektiğimiz yaklaşık iki yüz metre ileride ağaçlardan görünmüyor Şecere Mescidi. Şecere de zaten Arapçada ağaç demek. Yaklaşık buraya iki yüz metre mesafesi. Ben karşıdaki ağacı çağırırsam benim peygamberliğimi şahitlik ederse inanır mısınız dedi. Evet, cinler de inanırız dedi. Ve ağacı çağırdı. iki yüz metre yerinden, toprağından çıktı kökleriyle birlikte. Geldi Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi. Yani Allah'ın birliğini ve peygamberin de onun Resulü olduğunu tasdik etti. Ondan sonra o ağacı tekrar kendi yerine e, götürdüler, gömdüler aynı yerde. O hatırada kaybolmasın diye oraya sonradan ağaç kurudu tabii, gitti. Yerine bir mescit yaptılar. Yerler kaybolmasın diye. Bu olayın yaşandığı yere de sonradan bir mescit yapıldı. Burada da böyle önemli bir peygamberimizin mucizesi yaşanmıştır. Cinlerin iman ettiği bir alandır. Ee,